占ってあげようか。
Sinirim bozuldu. Alo.
Oğlum Natalya'dan ne istiyorsunuz be? Ne istiyorsunuz?
Karşıdaki Hanabi'nin kostümü. Çok tatlı.
Kagura'dan daha güzel olduğu kesin.
Hayır, Kagura daha güzel.
Aralarındaki farka bakar mısın?
Ya ama benimki Star bir Exorcist olsaydı, param yetip alsaydım.
Exorcist olsa ne olur? Liselilere benziyor Kagura.
Emin mi?
Hayır, benzemiyor.
Kes sesini.
Utan be utan. Yaşlandık ım deme.
Biz artık sekiz sene sonra otuz yaşındayız.
Sekiz sene. Aman tanrım.
Ceren otuz bir.
Tabii Ceren otuz bir olacak.
<laughs> Ya ne alaka?
Seversin.
Ne alaka?
<laughs>
Oğlum Ceren'in otuz bir yaşında hepimizin toplanıp otuz bir. <coughs>
Anlamadım.
Yok bir şey.
Arayın da Natalya gibi şey bulun. Suikastçı bulun.
Oynayabilir. Notaryalara adalet.
Dolaşım almadım öyle düşün.
Biraz bekleyin beni.
Takımda Wen Wen var.
Ve ve. Martis.
Geliyorum. Lucas da geliyor.
Martis çok artist. Yardım, yardım.
Yardım oğlum, ben gidiyorum.
Yardım. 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 Oha çok hızlı şey yaptın. Oha. Bir şeyler oluyor. Onu çalacağım. Ah.
Ben kestim ama.
Şemsiyem yok.
<laughs> Neyin yok?
Şemsiyem.
Cem.
Alev ateşiyle çalabilir miyim? Çalamazmış.
Çık Ceren çık. Ceren çıkamayacağım.
Çıktım. Ah. Yardıma gelemiyorum. Manam yok.
Girsenize.
Manam yok. Ah!
<laughs> Neden Estes aldın? Neden?
Hayatım ikimiz beraber giriyoruz. Bize katılan yok ki orada.
Manam yok.
Ceren
Manam yok. Aa, manam yok.
Aysim Ahmet orada durup bana cevap ver. Tabii ki.
Aa, kimi burada? Aa, Alfa burada.
Çık oradan. Ceren Allah alfa geliyor. Kim yok?
Aa. Ay anam.
Karşı orman öldü zaten.
Ay elim kaydı. Aa!
Bana.
Ceren, Ceren.
Az kaldı ultime.
Çok vuruyor, çok vuruyor.
<laughs>
Doğru gel. Ah! Gelemiyorum. Güzel. Lord'u kesek.
Eee.
Ah,
Geliyorlar.
Cambaz.
Dur görmedim.
ah çalıda bir var.
Yaptı.
Lord da gidiyor yani. Aysima sana güveniyorum.
Oha!
Neredesin?
İçindeyim.
Eren çok uzakta kaldım Eren. Beni aldı. Neyse son anda can verdim.
Bitirek.
Dikkat edin.
Ha!
Öldüm ben.
Ya bir git peşimizden ya. Aa, sülük.
Geliyorum.
Ha. Ah! Bas! Bas can bas!
Niye beklemediniz beni?
Bitiriyorum.
Can.
Bitiyor, bitiyor, bitemedi, bitemedi.
Can.
Ceren e, bana gel. Hı.
Kuleye. Leslie kuleye vur artık.